Evet değerli dostlar, videomuza hoş geldiniz. Serimizin yeni bölümüyle yine tekrardan karşınızdayız. Bugün yine borsanın enlerini konuşacağız, endeks analizi yapacağız ve durum değerlendirmesi yapacağız. Aynı zamanda da sosyal medyada Twitter Broker NK kanalımızda paylaştığım bir tweetim vardı biliyorsunuz. Altında yazılanlardan iki tane de hisse senedi seçeceğim. Onların da yine teknik değerlendirmelerini yapacağım. Aynı zamanda Broker NK Borsa Analiz Telegram grubunda da bununla ilgili video paylaşımımı sergileyeceğim arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yine yorumlarda da. Evet, dün itibariyle bir video paylaşımı yapmıştım biliyorsunuz endeksimizle ilgili. Bu tarihte yükselebilir. Bugün işaret etmiştim. Sebebi de endeksimizin destekli olmasıydı. Bank of America'nın sürekli satış yapmasıydı ve endeksimizin yeşillenmesi gerektiğini düşündüğüm için böyle bir video yapmıştım. Tam da dediğim gibi oldu arkadaşlar. Bugün itibariyle yeşil tepkiyi aldık. Baba şirketlerde özellikle işte Türk Hava Yolları gibi şirketlerimizde yine %2-2,5 bandında bir tepki var. Bunlar oldukça değerli. Biz de zaten BIST 100'ün enlerini konuşacağız. Endeksimizin 9380 üzerine kalması, buradan tepki alması güzel. Tabii rahatladığımız bir noktadayız diyemem. Bank of America satışlarına hala devam ediyor. Yaklaşık 26 milyara doğru ilerledi. 26 milyar liralık bir satışımız var sadece bir haftalık süre zarfında. Şimdi burada özellikle rahatlayabileceğimiz noktalar hala 9540 ve üzeri gerçekleşecek. Ama ne olursa olsun destek altına vermediğimiz için pozitif anlamda trade'lerimizi yapabiliyoruz. Ben zaten bugün de elimizdeki hisse senetlerini değerlendirelim tarzında bültende de uyarım yaptım üyelerime. Dedim ki halihazırda zaten işte model portföyde topladığımız şirketler var. Bunları değerlendirelim. Bugün model portföy şirketimiz tam verdi arkadaşlar. Yani endeks bu kadar kötü ilerliyor ama bizim trade hisse senetlerimiz tepkiler alıyor, bizi kurtarıyor bir şekilde, ciddi manada da paralar kazandırıyor. Bu şekilde çalışmalarımı sürdürüyorum. Bu iştahımı arttıran da tabii ki endeksin sinyali. O yüzden 9380'lerin altında kalıcı olmamamız benim bu anlamda trade noktalarına daha iştahlı olmamı sağlayacak. O yüzden önemli buluyorum. Onun yanı sıra bugün endeksle ilgili şöyle BIST 100'e baktığımızda en çok hani yüzdesel olarak yükselen Enerya var. Yine dün de Enerya'yı analiz ettiğim için Enerya'nın bir daha üzerinden geçmeyeceğim. Onun yerine bir sıra aşağıya geçiyorum. O da Yeotek. Grain Türkiye'de girmiyorum çünkü çok spekülatif bir şirket. Yeotek ve RALY'e gireceğim. RALY yatırımla ilgili analizlerimi yapacağım. Ardından da iki tane de düşen şirket bakacağız. Yeotek'le ilgili şunu söylemem lazım. Bugün zaten paylaşım yaptım. Benim model portföyümde olan bir şirkette Yeotek burada. Hocam eksi 2 iken işte artı 4.2 ile ayrıldım diye. Ya bayağı da bir üyemiz bunu yaptı. Ben Yeotek'le ilgili şunu söylüyorum arkadaşlar. Genel bir analiz videosu da olsun bu.
Kanal boyu belli olan bir şirket. Yaklaşık ne zamandan beri şuraya alsak Aralık 2023'ten beri bakın ikinci senesine doğru ilerliyor. Evet, bir üst kanalda 74'leri test etti belki o dönemde ama sonra bir kanala girdik ki 61-38 arasında bir kanala girdik. Bu kanalın desteğine doğru yaklaşıyoruz. Ben de dedim ki arkadaşlar 39 noktasına doğru en dip noktası olarak düşünüyorum. Hani en çok maliyet düşürülebilecek, en çok alım yapılabilecek, en çok tepki kollanabilecek noktası 39'lar. Ama ara destekler olarak da işte o 41 noktaları var. Buralardan da toplayabilirsiniz. 42'den toplayabilirsiniz. Sadece tek ricam var dedim. Düşüş ihtimali olan bir şirket olduğu için kademeli toparlayın. Ve tepki hareketlerinde özellikle 44-45 aralığında direncimiz var. Buralarda da realize olmanız lazım. 41'de topla, 45'te satsan %10 civarında para kazanırsın diye sürekli üyelerime bunu anlatıyorum. Hala da aslında halihazırda da bunları söylüyorum. Bugün de bu fırsatı bize Yeotek verdi. Direkt bir kap sebebiyle tavan açtı. Daha doğrusu tavan açmadı ama tavana sürüldü. Ardından orada da satış 45 noktasını uyardığımız noktalarda yine satış imkanı sundu. İşte eksi 2 civarında işte düşen bir şirket olduğu için eksi 2 ortalamayla bekleyenler bile %4-5 civarında karlarla, bazıları işte 41'de alanlar %10 karla satış fırsatı yakaladılar bugün Yeotek'te. Peki şu anki durumu nedir? Bunu konuşalım. Arkadaşlar aslında bugünün bültende de söyledim. 42 lira 48 kuruş üzerinde kalıcı olmamız lazım. Eğer bu noktanın altına sarkarsak muhtemelen bugünkü gap'i tamamen 41'lerdeki gap'i almaya kalkarız. Yani 41'lere doğru Yeotek'te çekilme devam eder ki özellikle ortalamaların üzerine kalamadığımız takdirde en dip noktamız hala 39'lar, 38-60'lar bu noktalara doğru gelebilir. Yani bununla ilgili Yeotek'in asıl ana tepki veya ana trendde pozitif kanal başlangıcının bu destekler olabileceği ihtimali hala devam ediyor. Bu nasıl kırılır? İlla bu desteğe gelmek zorunda tabii ki değil arkadaşlar. Ama bana tahtacı diyecek ki ben ortalamaların üzerindeyim. Ne zaman kırmış? Mart'ta. Bakın Mart'ta. Yani 2 aylık bir süreçten bahsediyorum. 2 aydır biz bunu ortalamaların altındayız. Buraları sadece direnç olarak, satış noktası olarak kullanabiliyoruz. Burada tahtacı derse ki ben 43'lerin üzerinde kalıcı oluyorum en azından. Buralarda tutunuyorum ve burada bir iki gün kapanış gerçekleştiriyorum. O zaman ben Yeotek yatırımcısı olarak derim ki aa tamam, ortalamanın üzerine attık ve buradaki satışları karşıladı tahtacı. Artık burada yukarı yönlü 45-48 noktalara doğru hareket başlayabilir. Ama kalıcı olamadığı takdirde ben hala alttaki destek risklerini taşımaya devam ediyorum. Yeotek'le ilgili bunu net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Ya patron satışıydı, bilmem neydi, ıbık zıbıktı, kötü kaplar gelmediği müddetçe kanal boyunun 2 yıldır bu noktalar olduğunu bilmenizi tavsiye ederim. Bunlara göre yatırımlarınızı takip etmenizi de tavsiye ederim. Diğeri de dediğim gibi şu an için RAL. RAL'e gelelim.
RAL Yatırım Holding'e gelelim. RAL Yatırım Holding ile ilgili durum analizi yapalım bir de. Evet, yani bu arkadaşlar RAL genel itibariyle yabancı ortakları olan ve teknik olarak da harika bir teknikle ilerleyen. Gördüğünüz gibi adamlar RSI'de düşen onayı yaptılar. RSI'de yani. Adamların yaptığı teknik analiz bu. Tekniğe göre ilerleyen de bir şirket. Şu an için 137.80 barajında. Burayı kırıp kıramayacağı önemli. Kıramazsa çünkü 127'lere doğru çekilme yaşar. Ama üzerinde kalıcılığı sağladığı takdirde de RSI soğutulduğu için 73'lerde daha RSI 150 civarına doğru hareketliğini de sürdürebilir. Bu tarz şirketlerde şöyle riskler var arkadaşlar. Bu kadar böyle primlendirilmiş şirketlerin düzeltmesi sert olabiliyor. Burada olduğu gibi bakın. Tahtanın genel işleyişi değişmemiş. Hatta fiyat o zaman 60-57 liraymış. Hadi 60 diye yuvarlayalım. Bugün 137 lira. Yani üzerine neredeyse %100 daha koymuş. Ama düzeltme ne olmuş? 60 liralardan ta 38 liralar neredeyse %50'lik bir düzeltmenin ardından devam etmiş. Bu tarz şirketlerde böyle riskler vardır. O yüzden yukarılarda çok yüksek maliyetlerde aldığınızı bilin. Bu şirket belki buradan düzeltmesini 75'leri yine %50 yapacak. Örnek veriyorum, yine 200 günlük ortalama yapacak. Sonra yine çanak yapacak. Bir bakmışsın 240 lira olmuş. Sürekli üzerine koymaya devam ediyor mu? Evet. Yani yıllardır böyle gidiyor bu şirket. Yıllardır istikrarlı büyümesi olan bir şirket. Gördüğünüz gibi hep yükselen bir trend içerisinde hareket ediyor. Ama bak burada da mesela kaçtan? 9 liralardan 5 liralara yine neredeyse %40 %50 düşüş yaşamış. Burada 17 liralardan 12 liralara keza yine ciddi bir düşüş. Yani bunları yaşayabilen bir şirket ama dediğim gibi 138 lira üzerine kaldığı takdirde trend 156'ya kadar da uzayabilir. Yabancı ortağı olan, dediğim gibi genel istikrarlı bir yükseliş olan şirkettir. Ama yeni giriş anlamında kesinlikle yüklü alımı tavsiye eder miyim? Hayır. Ama 138 üzerine 150'ye kadar da elinde olan yatırımcı adına tabii ki takip edebilir, taşıyabilirsiniz diyebilirim. Bugünün en çok düşen şirketleri Oba Makarnacılık ve Emlak Konut olmuş. Bir de onlara bakalım. Obams'ta durumumuz nedir? Bu da aslında primli şirket. Bu da düzeltme içerisinde ve aslında önemli destekte. Yani Oba Makarnacılığa geldiğimde çok önemli destekte. Eğer 69.50 üzerinde kalmayı başarırsa buraya kadar gelmesi evet ortalamaların altına çekilmiş olabilir ama hala bir umut var demektir. Çünkü biz burada bakın çanak yaptık. Kulp kulp katlamaya doğru bu hareket başlattık. Bence erken döndü ama eğer bu onayı alırsa ikinci kez bu trend yükselen hareketliliğini sürdürebilir. O yüzden 69.50 ilk destek noktası olarak önemli olduğunu söyleyebilirim. Altta 67 lira 30 kuruş bölgesi var. Bu alt destek noktasında ayrıca takip edebilirsiniz. Direnç noktaları da önemli olan kanal 75 direncidir. Günlük bazda da 75 direncini Oba Makarnacılık'ta takip edin. Bence burada eğer tutunursa bir fırsat olarak bile düşünülebilir. Bunu da söyleyeyim ama tutunamaz, alt kanala girerse o zaman akümülasyon süreci bir miktar daha devam edecektir. Bir baba şirket olarak aslında bugün endeksimizin üzerindeki en çok baskıyı oluşturan, yoksa %1,5'lara doğru ilerlerdi endeksimiz bugün ama Emlak Konut ve Enka'da önemli bir satış var.
Emlak konutla ilgili şunu sürekli üyelerimize de aslında bunları yine her yayınımızda konuşuyoruz. 1453 dip sürekli İstanbul'un fethine gönderme yapıyorum burada. Çünkü gerçekten önemli bir seviye, önemli bir tarih. O yüzden 14.53 noktasını kırmamız, üzerinde kalıcı olmamız gerekiyordu. Kırılım yaşadık belki, o gap kapattık, kırılımı yaptık. Lakin iki gün üzerinde, iki günü bırak bir gün bile üzerinde kalıcılık sağlayamadık. Onun neticesinde de şimdi alttaki gap riski ihtimali bir miktar güçlenmiş oldu. Eğer erken bir tepki gelmezse muhtemelen 13 lira 30 kuruş, 13.20, en dipte de 12.90 bölgesine doğru çekilme ihtimali oluşabilir emlak konutta. Bilginiz olsun. Çünkü üst gap kapandı. Alt gap'e doğru hareketlilik başlamış oldu. Dediğim gibi şu an teknik olarak çok pozitif görmüyorum ama bu da iyi bir kap gelir. Gerçi temettü vesaire var. Temettüye kadar belki gap'i kapatıp temettü sebebiyle de götürebilirler. Yani emlak konut yatırımcısı için maliyeti iyi olan, örnek veriyorum 12 lira, 12 lira 50 kuruş olan tabii ki taşıyabilir. Yani destekler çünkü aşağıda henüz destek altına vermemiş, hala pozitif kanalda. Sadece 14.53'ten aldığı tepki bir tık sert, altta da gap olması sebebiyle çok öngörülebilir bir durum olduğunu düşünmüyorum ki endeks kötü olursa muhtemelen dediğim gibi o alt desteklere doğru da sarkması gerçekleşecek gibi görünüyor. Evet, bir de tabii ki talep istedik. Evet, bir de taleplerden hisse senedi seçelim. Mesela Kayseri Şeker çok istenmiş. Kayseri Şeker denk geldi. Buna bakalım. Kayseri Şeker'de durum ne? Uzun zamandır da bakmıyoruz. Kayseri Şeker'le ilgili teknik durum kötü değil arkadaşlar. Yani şunu bilin. Şu çok önemli bir analiz. Bak çok çok önemli bir analiz. Arkadaşlar şurayı bile saymasam ama hadi sayalım. Yani Nisan desem bir senenin üzerinde ortalamanın üzerine, 100 günlük ortalamanın üzerine 60 bulunuyor Kayseri Şeker. Ve burada akümüle olmaya başlamış. Bir hafta burada, iki hafta daha da kalabilir. Önemli değil. Kanal boyu bir direnç olarak 20 lira 60 kuruşu takip edeceksiniz. Destek olarak da 18.70'leri takip edeceksiniz. Buralar destek ve direnç kanalları olarak takip edilecek. Ama 18.70 üzerinde kesinlikle satışı yapılmasını çok fazla tavsiye etmem. Biliyorsunuz ki en son Mopaş fırsat kağıdı olarak vermiştim. Şurada düşen de bakın. Şurada düşeni kırdığı gün ben Mopaş'ı hatta dedim ki destekte alın. 26 liralarda alın. Şimdi o fırsat videosunu buradan açıp da bulabiliriz gerçi yani. Yeni banka kuruyor. Bu katılım evimde. 70 liralarda vermiştim. 90'ların üzerine attı. Neredeyse %50 gitti katılım evim. %50 dedim. Bam bam dedim. Hatta açalım mı beraber?
Arkadaşlar.
Teknik olarak 71 liranın üzeri pozitif kanaldır. Yani 71 lira üzerinde kalmaya devam ettiği müddetçe malınızı taşıyabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Yani ben trade'den anlamam, al sat bilmiyorum. En azından şunu bil kardeşim. 71 lira desteği bu tahtanın pozitif kanal desteğidir. Bunun altına sarkması demek 67-64 noktalarına çekilme, hatta buralarda biraz da oyalama getirir. Bilgin olsun. Onun haricinde üst kanalda 80, 84, 97 ve 107 bölgeleri de hedef bölgeleri olacaktır. Bugünkü hareketliğin ana sebebi
Neyse, yani Katılım Ev'in şu anki fiyatlarına baktığımızda işte 71 liralardan falan bahsediyorum videoda. Evet, şu an 92 lira arkadaşlar ki kaçı görmüş? Evet, 97 lirayı görmüş mesela. 97 hedefim gelmiş. Benim verdiğim videoda şu 70 liralarda hareket ediyor. Geldiği noktada totalde kar marjı %38'lere varmış. İşte BOPAŞ'ı verdik. Yine bulabilirim. O çok önemli değil. O da aynı şekilde gitmiş. Kayseri Şeker'le ilgili de şunu söylemeye getiriyorum. Bu kanal boyunda durduğu müddetçe bakın ben pozitif analizleri yaparken boşuna yapmıyorum. Sinyaller neticesiyle yapıyorum. Bu başarılı analizlerin, bu büyük kar marjlarının arkasında da bu teknik analiz ve tecrübe var arkadaşlar. Teknik olarak ben 18'e bak o zaman Kayseri Katılım Ev'de ne demişiz? 71'i kırmazsa taşı. Nereye kadar? 90'ların üzerine doğru değil mi? Aynı şeyi söylüyorum. Ha, bekletebilir bak. Bekletme konusunda diyorum ya, belki bu adam bunu Temmuz'a kadar bekletecek. Ama yine de neticede bu kırılım geldiği takdirde para kazanımları mesela yukarıda bir 23 gap'i görüyorum. 23'e kadar gidebilir örnek veriyorum. O yüzden 18.74 üzerinde pozitif takip ederim. Tabii maliyetin, beklemen, paranın aciliyeti, sabrın, bunların hepsi tabii ki sizi ilgilendirir. Oraya da çok fazla karışamam arkadaşlar. Şöyle bir de aşağı çekip yine gözümüze, çünkü bayağı bir talep var gördüğünüz gibi. Hakta geçmesin. Bir tane de şöyle uzun zamandır bakmadığımız bir şirket analizi yapalım. Reader'a çok baktık. Elite katılım ev demiş. Bak bakmış olduk bedavadan. İyi denk geldi yani. Şöyle hani A1 Kap. Bir de ona bakalım. A1 Kapital'e bakalım. Biraz farklı, sürekli bakmadığımız şirketler olsun. Bir de böyle çok primlenmiş bir A1 Kapital var. Şimdi düzeltme içerisinde. Bazı arkadaşlarımızın da burada böyle giden trene ben de atlayayım tavan taban, belki Dagi Holding gibi gider falan, işte Grain Türk gibi gider falan kafası oluyor. Arkadaşlar yukarıda hisse senedi almanızı tavsiye etmiyorum hiçbir zaman. Mevzu nerede biliyor musun? Mevzu burada alabilmek. İşte bak benim sana söylediğim noktalarda alabilmek. Yarın örnek veriyorum Kayseri Şeker'de böyle bir hareket yapabilir. Ama ben sana ne diyorum Kayseri Şeker'de? Bu Kayseri Şeker'e uyarlarsak bunu 4.88 üstünde taşımayı devam et diyorum mesela, değil mi? Bir gün Kayseri Şeker'de böyle bir kap gelir, bir bahane olur, böyle bir sürüm yaşarsa parayı o zaman kazanırsın. Gidip burada 4 tane 5 tane tavan yapmış şirket, aa ben 7.70'ten mal alayım bir tavanda ben alayım derken hop içeriye %10 20 civarında içeri girersin. İşte borsada böyle para kaybediliyor arkadaşlar. Beni takip ederseniz çok kritik uyarılara en dip noktalarda yakalarsınız. Çok net söylüyorum. Alt at, bunların bu yaptığım analizler Tavsiye niteliği taşımıyor. Onu da söyleyeyim. Bunlar genel değerlendirme. Yani A1 Kapital'e bakıyorum. Aa, bu adam A1'e bakıyorsa hayır arkadaşlar. Bu takipçi talep videoları, fırsat videolarım burada yazdığı gibi. Bam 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 %50 yazmışım kardeşim kapağı. 70 lira 100 liraya gitse %50 yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Delikanlı gibi yazmışım %50. %50 diye kapağı yazıp içinde bambaşka bir şey de anlatmamışım. Yani bunları görmek lazım. Bunlar benim için zaten çok önemli veriler. Hiçbirini de silmiyorum. Gitmese de silmiyorum. Gitse de silmiyorum. Yani yaptığım analizin her zaman da arkasındayım. A1 ile ilgili 6.69 6.57 destekleri takip edilecek. Benim tek isteğim şu olur A1'de. Çünkü bu ana trendde sinyal negatife dönerse o zaman işte burada elbette tepkiler mepkiler gelir ama yukarıdakilere bir daha fırsat vermezler kolay kolay. O yüzden 6.57'nin altında kapanış asla istemiyorum. Oraya kadar gelmesini beklerim. Gelmesi, değmesini beklerim. Ama 6.57'nin altında kapatmasını istemem. Çünkü 6.57 altında kapatması dostlar alttaki gaplerin riskine kadar doğurur. O yüzden 6.57'nin altı benim için oldukça negatif olur ama 6.57'ye onay alırsa belki bir dalga boyu daha sıçrama ihtimali olabilir. En azından ikili tepeye belki 8'lere 8.5'lara doğru tekrardan bir ihtimal doğurur. Yeter ki 6.57'den tepki alalım. Takip edeceğiniz, düşüneceğiniz. Ben olsam mesela illa bir kapital alacaktıysam 6.57'den tepki beklerdim. Bak, teknik analiz bize bunu sağlıyor. İyi teknikçi dinlemezsen para kaybedersin. Özellikle Twitter'larda, Telegram'da fırsat böyle videolar paylaşıyoruz. Bedava grup yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz diyenlerden kaçın arkadaşlar. Kaçın. Bakın biz aracı kurumlarla bile şu an işbirliği içerisindeyiz. Bak Midas'la çalışıyorum. Midas'ın aşağıda linki var. Bedava komisyon, sıfır, sıfır komisyon. Hesabınızı o linkten açın. Çatır çatır komisyonsuz para kazanın. Yaptığımız analiz videolarıyla. Dediğim gibi tüm mecralarda takip etmeyi unutmayın. Dostlarınıza da paylaşın ki paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Ailemiz her geçen gün büyüyor. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.